Merhaba herkese, bugün size spor matımdan sesleniyorum. Çünkü bugün birazcık hamilelikte egzersizlerden ve antrenmanlardan bahsedeceğiz. Spor yapmaktan bahsedeceğiz. Ama önce bunlardan bahsetmeden önce bir küçük açıklama yapmak istiyorum. Hamileyseniz ve egzersiz ve antrenman spor yapacaksanız mutlaka önce doktorunuza danışın. Ve mutlaka bunu belki bir spor hocası, uzman bir spor hocasıyla yapmak isteyebilirsiniz. Mutlaka onlara danışın. Benim burada anlatacaklarım tamamen benim kendi deneyimlerimle alakalı olan bilgiler olacak. Küçük açıklamadan sonra hemen size çok kısa bir spor geçmişimin hakkında bilgi vermek istiyorum. Ben küçüklükten beri spor yapıyorum. Yani benim annem babam küçüklükten beri bize alıştırdı. İşte tenis takımları, masa tenisi takımları, işte aikido dersleri, işte farklı farklı bir sürü dalda biz spor yapıyorduk. Üniversitede bu biraz daha böyle bende oturmaya başladı. Aşkım! Evet. Ve bu daha sonra ben de üniversitede daha çok oturmaya başladı. Üniversitede İstanbul'a geldiğim zaman burada hemen bir cime yazıldım. Orada işte hem kendim bir özel spor hocam vardı. Onunla birlikte pilates yapıyorduk. Hem de böyle farklı derslere katılıyordum. Fonksiyonel antrenmanlar, işte güç antrenmanları, işte ağırlıklı böyle farklı antrenmanlar, işte trampolin dersleri, dans dersleri, böyle farklı farklı bir sürü dalda spor yapmaya başladım. Daha sonra İskoçya'ya gittim. Orada işte master yaparken spor yapmaya devam ettim. Biraz daha böyle evde, işte yurtta kalıyordum o zaman. İşte yurtta bir step tahtam vardı. Onda step yapıyordum. İşte pilates yapıyordum. Farklı evde egzersiz aletlerinizle yapabileceğiniz şeyleri yapıyordum. İskoçya'da hava çok güzel olmadığı için çok fazla yürüyemiyorduk. Ondan sonra buraya döndüğümde geri aslında böyle gerçekten gerçekten böyle spora kendimi adadığım zamanlar oldu. Kickbox'a başladım. 2,5 sene kickbox yaptım. Ve çok çok sevdim. Çok güzel bir spor bence. Yani hem stres atmak için hem de gerçekten bütün kas gruplarınızı çalıştırabiliyor. Onun dışında fonksiyonel antrenman ve güç antrenmanlarına devam ettim. Bunların hepsini spor hocalarımla yaptım. O zaman tek başıma hiç yapmıyordum. Çok sevdiğim bir pilates hocam vardı, Selin Hoca. Onunla birlikte çalışıyorduk her zaman. Onunla çalışmaya devam ettim uzun bir süre boyunca. Ve aslında haftanın sonra 5 günü 6 günü spor yapmaya başladım. Bu biraz böyle bir ara böyle bayağı hani deli gibi spor yapıyordum. Aslında çok iyi de bir şey değil yani. Hiç vücudumu dinlendirmediğim zamanlar da oldu. O zaman da kaslarınız zaten iyileşemiyor ve doğru düzgün hani kas yapınız bile doğru düzgün oluşamıyor. Sürekli kendinizi yorgun hissetmeye başlıyorsunuz. Daha sonra bu pandemi geldi. Böyle çok hızlı geçiyorum o arayı ama inanılmaz böyle hardcore spor yapıyordum.
Daha sonra pandemi geldi. Pandemide böyle biraz bacaklarımın fazla kaslaştığını falan hissedince biraz daha vücut ağırlığına yönelik şeyler yapmaya başladım. Zaten evde çok daha kolay bir şekilde bunları yapabiliyorsunuz. Zaten evimizde olan işte bir takım işte direnç bantlarımız var. Burada farklı farklı çeşit direnç bantlarım var. Bunları zaten Amazon'dan istemiştim. İşte dumbbell'larımız var. Bunların farklı ağırlıkları var. Böyle bir sürü farklı çeşit YouTube'dan, işte satın aldığım spor uygulamalarından farklı farklı programlar yapmaya başladım. Aslında ağırlık çalışmaya devam ettim. Ağırlık sizin vücudunuz için çok iyi bir şey. Ama bir yandan da vücut ağırlığımla da çalışmaya devam ettim. Biraz daha hani vücudumun daha incelmesi ve daha böyle sıkılaşması için diyelim. Pandemide tabii yürüyüş yapamıyorduk çok. Ama şimdi artık yavaş yavaş tabii hafta içi en azından yürüyüş yapabiliyoruz. Yürüyüşlerime devam ediyorum. Sonra aslında hamile olduğumu öğrendikten sonra zaten şöyle, bunu size ilk anlatmıştım. Daha hamile olduğumu bilmeden ben zaten o sporu yapmaya devam ediyordum. HIIT antrenmanları yapıyordum. Ya aslında nabzımı bayağı yükseltici şeyler yapıyordum. Ve kendimi çok enerjik ve iyi hissediyordum. Sonra hamile olduğumu öğrendikten sonra ilk doktora gittiğimizde doktorum Yusuf Olgaç. Yusuf Hoca'ya sordum sporda bir sıkıntı var mı diye. Yusuf Hoca da her zaman zaten şunu söylüyor. Bütün videolarında da var. Bütün muhtemelen ona gelen herkese de söylüyor. Hamilelik aslında bir hastalık değildir. O yüzden daha önce ne yapıyorsanız sporunuzda onu yapmaya devam edebiliyorsunuz. Ben de zaten yani gerçekten iyi hissediyordum kendimi önceden yaptığım şeyleri yaparken. Kardiyo yapmaya devam ettim. Şu anda 11. haftamdayım. Ve hani hamileliğimi öğrendiğimden beri spor yapmaya devam ediyorum. Şimdi şöyle oluyor. Aslında hamileliğinizin ilk bu 3 ayında biraz daha fazla kan pompalanmaya başlıyor normale göre vücudunuzda. O yüzden hani hem bu kan basıncı, kan şekeri kısmı biraz daha dengesizleşmeye başlıyor. Ve hani biraz böyle hani baş dönmesi vesaire gibi şeyler olabiliyor. O yüzden biraz onlara da dikkat ederek spor yapıyorsunuz. Bende inanılmaz çok fazla olmadı. O yüzden ben daha önce yaptığım her şeyi yapmaya devam ettim. Ya tabii ki böyle hani inanılmaz ağırlıklar kaldırmadım. Özellikle hamile olduğumu öğrendikten sonra. Yine dumbbelllarımla çalışmaya devam ettim. Özellikle kalça bacak bölgesini daha fazla çalıştırmaya devam ettim. Burada önemli olan aslında sizin kendinizi nasıl hissettiğiniz ve vücudunuzu dinliyor olmanız. Çünkü vücudunuz size zaten neyin iyi neyin kötü olduğunu söylüyor. Mesela dün çok fazla yürüyüş yaptım ve çok fazla ayakta kaldım. O yüzden böyle birazcık akşam gerçekten hani belim her yerim ağrımaya başladı. Hani orada vücudunuzu dinleyerek mesela bugün biraz daha hani yoga gibi farklı şeyler yapacağım. Daha böyle soft sporlar yapacağım. Ben şu an neler yapıyorum? Hamileliğimde böyle birkaç tane farklı şey yapıyorum egzersiz adına. Birincisi yürüyüş. Mutlaka özellikle sokağa çıkma yasağının olmadığı günlerde mutlaka ve mutlaka dışarı çıkıp yürüyorum. Bu ister 3 kilometre olsun, ister 5 kilometre olsun, ister 8 kilometre olsun.
Genelde benim işte 6,5 kilometre civarında yürüyorum ve dönüyorum eve. Yürüyüş gerçekten çok önemli. Bunu zaten bütün doktorlar söylüyor. Yani hiçbir şey yapmıyor olsanız bile yürüyüş yapabilirsiniz. İster tempolu yürüyün, ister yavaş yürüyün ama mutlaka o hareketi gününüze katın. İkinci yaptığım şey aslında YouTube'dan ve farklı programlardan fonksiyonel antrenmanlar yapıyorum. Burada hem işte kalça bacak, ben biraz daha böyle kalça bacak seven bir insanım. O yüzden oraları güçlendirmek üzerine bayağı çalışıyorum. İşte squatlar olsun, işte farklı lunge'lar olsun gibi böyle egzersizler yapmaya devam ediyorum. Nerede kesildin yine ya? Ya iyi kesilmemişsin. Üçüncüsü yine evde pilates yapıyorum. Bu da yine YouTube'dan yaptığım antrenmanlarla yaptığım bir şey. Çok güzel antrenmanlar var. Mutlaka yapın. Pilates mutlaka ve mutlaka tavsiye ediyorum. Özellikle bacaklarınızın daha incelmesi ve kaslarınızın uzaması için. Dördüncüsü yoga yapıyorum. Yogaya ben zaten pandeminin ilk zamanlarında başlamıştım. Mart, Nisan gibi 2020. O zaman ben böyle ilk başta böyle yogayı hiç sevmezdim. Çok yavaş, işte hiçbir işe yaramıyordur falan diye düşünürdüm. Böyle tam bir cahil düşünüşü. Ama aslında gerçekten muhteşem bir spor olduğunu keşfettim. İlk başta Adriene Yoga diye bir kanal var YouTube'da, linklerim. Oradan ilk yogalarımı yapmaya başladım. Daha sonra Boho Beautiful diye bir kanal var. Çok sevdiğim bir pilates ve yoga yapan bir eğitmen. Onunla birlikte yoga yapmaya başladım ve şu an yapmaya devam ediyorum. Çok güzel Türk yoga hocaları da var. Onlarla da yoga yapabilirsiniz. Ve yoga gerçekten hamilelikte çok önemli ve çok güzel faydaları olan bir spor dalı. Başka ne yapıyorum bakayım? Beşincisi kardiyo olarak aslında biraz dans da yapıyorum. Onu da YouTube'dan yine yapıyorum. Hem biraz böyle enerjinizi yükseltmek için, eğlenceli şeyler yapmak için, hem de hem kalp atışınızı arttırıyorsunuz ama inanılmaz da arttırmıyorsunuz. O benim için çok iyi oldu. Dansa da devam etmeye başladım. Hem kardiyoyu da evde böylece yapabiliyor oldum yürüyüşe çıkamadığım zamanlar. Altıncısı sanırım. Sayıları unuttum şu anda. Aslında biraz üst bölge de çok önemli. Sonuçta sırtınızı güçlendirmeniz lazım, belinizi güçlendirmeniz lazım. Hani bu core bölgesini güçlendirmeniz lazım. Orayla ilgili inanılmaz fazla antrenman yapmıyorum. Çünkü birazdan bahsedeceğim. Özellikle bu core bölgesiyle ilgili biraz daha bunu bilen hocalarla, bunu bilen kişilerle çalışmak daha önemli. Özellikle hamilelik döneminizde. Çünkü orada yanlış yapacağınız hareketler belki vücudunuzdaki kaslarda farklı şeylere sebep olabilir. O yüzden onu biraz bekletiyorum. 3. aydan sonra, yani işte bir hafta, 2 hafta sonra bir uzman Pilates hocasıyla birlikte hamilelikle alakalı o core bölgemi geliştirmek için çalışmak istiyorum. Ama genel olarak tabii işte kol bölgesi, işte omuz, sırt gibi farklı kasları çalışmak için YouTube'da çok güzel antrenmanlar var. Çok güzel programlar var. Onları mutlaka mutlaka yapıyorum. Çünkü kollarımın da hani o güçlerini kaybetmesini istemiyorum. Zaten kol çalışmayı hiç sevmiyordum hiçbir zaman. Ama en azından hiç yapmamış olmayayım diye. Onun dışında henüz yapamadığım ama yapmak istediğim tabii ki yüzme var. Yüzme de hamilelikte çok iyi bir spor. Ben aslında yüzmeyi hiç sevmem. Bu yaz böyle biraz yüzmeye başladım tabii daha hani pandemi sonrasında kendimizi denize attık yani. Ama şimdi inşallah yazın işte her şey yolunda giderse mutlaka yüzmek için kendimi zorlayacağım. Çünkü gerçekten çok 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 iyi bir spor dalı hamileler için. Başka bir egzersizde aslında böyle bu biraz spor gibi değil ama bunu belki başka bir bölümde anlatabilirim size. Kegel egzersizleri, bu pelvik bölgenizin aslında güçlendirilmesi. Aslında bunu da bir uzmanla birlikte nasıl geliştireceğinize karar vermek önemli olabiliyor. Çünkü bazı insanların pelvik bölgesi fazla aktif, bazılarınkisi daha az aktif. Hani siz orada nerede olduğunuza göre doğru egzersizleri yapmanız için biri sizi yönlendirebilir. Ama ben zaten daha önceden de pelvik egzersizleri yapmaya başlamıştım. Bunun için telefonda bir tane uygulama var. İşte o saatleri tutuyor, işte saniyeleri tutuyor, durman gereken, yapman gereken zamanları. Onunla böyle yavaş yavaş bu pelvik bölgesini güçlendirmeye çalışıyorum. Bu da hamilelikte zaten bildiğiniz gibi çok önemli bir şey. Şimdi asıl başka bir konuya gelecek olursak. Bütün bu egzersiz vesaire vesaire kısmında biraz önce bahsettiğim aslında core bölgesi, işte bu karın egzersizleri vesaire gibi kısımlarda bazı şeylere dikkat etmek gerekiyor. O yüzden aslında uzman bir belki bir pilates hocası ya bir spor eğitmeniyle birlikte aslında o core bölgesini geliştirmek veya işte güçlendirmek önemli. Çünkü burada aslında her hamile kadından iki tanesinin birinde mutlaka bebek doğduktan sonra ortaya çıkabilecek, daha öncesinde de çıkabilir bu arada, ortaya çıkabilecek bir diastatis recti diye bir kas ayrılması diye bir şey var. Diastatis recti, umarım doğru okuyorumdur. Ama aslında hamileliğin yol açtığı bir şey değil. Bu hani erkeklerde, çocuklarda işte ameliyatlardan sonra, yaralanmalardan sonra görülebilecek de bir şey. Bu şu demek aslında, buradaki bu hani six pack dediğimiz kaslarınızın ya bu orta liflerin ayrılıyor olması rahim büyüdükçe ve organların yeri değiştikçe ve ayrıldıktan sonra aslında kendi geri yerine gelememe durumu aslında. Bunu nasıl anlıyorsunuz? Bunu kendiniz tespit edebiliyorsunuz evde veya bir işte fizik tedaviciyle veya bir spor eğitmeniyle birlikte veya doktorunuzla birlikte bunu tespit edebilirsiniz. Aslında bu şöyle oluyor.
Doğum gerçekleştikten sonra belli bir süre sonra baktınız aynı kilodasın, yani eski doğumunuzdan önceki kilodasınız ama hala karnınızda bir şişlik var. Bu mesela bununla alakalı olabilecek bir şey. Pelvik kaslarınızın zayıf olması ve işte idrar kaçırma sorunları oluşabilir. Bunun dışında sırt ağrılarınız oluşabilir ve farklı farklı şeylerden bunu anlayabiliyor oluyorsunuz. Zaten çok anlaşılmayacak bir şey değil yani buradaki o şişliği zaten hissediyorsunuz mesela egzersiz yaptıktan sonra. Yani hiçbir zaman o düzlüğü yakalayamıyorsunuz eskisinde olduğu gibi. O yüzden buna çok dikkat etmek lazım. O yüzden gerçekten uzmanlarla birlikte özellikle bu core bölgesini çalıştırmak çok önemli. Bunu nasıl önleyebilirsiniz? Bunu şöyle, yani önlemek için bir takım aksiyonlarda bulunabilirsiniz. En azından bu riski azaltmak için. Yataktan kalkarken böyle dümdüz kalkmak yerine yan yatıp, böyle yana yatıp ondan sonra kalkmayı yapabilirsiniz. Onun dışında işte bu core kaslarınızı, işte karın kaslarınızı çalıştırırken doğru egzersizler yaparak bunu önleyebilirsiniz. Bu da biraz önce bahsettiğim gibi uzman bir spor eğitmeniyle yapabileceğiniz ve keşfedebileceğiniz bir alan. Onun dışında mesela şöyle çok dik durup hani böyle buradaki kaburgalarınızı böyle çok dışarı çıkarmayı yapmayabilirsiniz. Bir de bu biraz da genetik de oluyormuş. Yani sizin daha önce annenizde eğer bu diastatisrecti yaşandıysa sizin yaşama riskinizin daha yüksek olduğunu söylüyor uzmanlar ve işte bütün araştırmalar. Bir de biraz daha işte karnınız büyüdükten işte ve o kaslar yavaş yavaş ayrılmaya başladıktan sonra bu hamile bantlarından kullanabilirsiniz. Bunu da yine doktorunuza danışarak yapabilirsiniz. Çünkü o hamile bantları, yani bu büyük olan bantlardan bahsediyorum. O bantlar karnı ve işte kasları ve organları aslında destekliyor yukarı doğru. Yine aynı şekilde bu fizik tedavi bantları var. O fizik tedavi bantlarıyla da bunu önlemek için bir aksiyon alabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunu önlemek her zaman çok kolay olmuyor. Olduğu zaman da tabii ki bunun tedavi yöntemleri var. Bunun belli dereceleri de var. Bazı yani daha hafif geçirenlerde bu kas ayrılmasını fizik tedaviyle vesaire çözülebilen bir sistem. Ama bazı insanlarda ameliyat bile yapılması gerekebiliyor. Önemli olan bunu önceden tespit etmeniz, doktorunuz veya işte uzman spor hocanız veya fizik tedavicinizle birlikte ve ona göre hareketlerinizi şekil vermeniz. O yüzden ben de biraz önce bahsettiğim gibi bütün bu core bölgesi egzersizleri, antrenmanları yaparken çok dikkatli oluyorum. Bunları yapmadan önce mutlaka araştırmalarımı yapıyorum. İşte hatta ve hatta bu bölge için biraz daha bekleyip uzman bir hocayla çalışmayı düşünüyorum. Benim bugün söyleyeceklerim bu kadar. Mutlaka hamileliğinizde en azından hareketli olmaya çalışın. Yani hiçbir spor yapmıyorsanız bile mutlaka yürüyüşünüzü yapın. Çünkü o yürüyüşün hiçbir zararı yok. Ama ilk başta bahsettiğim gibi bunları yapmadan önce mutlaka doktorunuza danışarak hareket edin. Ama eğer risksiz bir hamilelik yaşıyorsanız hareketli olmak hem sizin hamileliğiniz için hem doğum için hem de daha sonra bebeğiniz için Hamilelikte karnınızdayken de ve daha sonrası için de bebeğiniz için iyi yapabileceğiniz bir şey. O yüzden hem kendiniz için hem bebeğiniz için mutlaka gün içinde hareketli olun, spor yapın, egzersiz yapın diyorum. İkinci ve üçüncü trimester'da farklı spor egzersizleri ve farklı aktiviteler yapacağım. Onları da sizinle ayrıca paylaşacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.